Aç be evlatçım aç.
Üf, Allah Allah ya.
Kadir! Yavrum! Kalk, kalk ne oldu oğlum sana?
Kapısı açılmadı. Otele mi giremeyeceğiz lan bu saatten sonra?
Oğlum, oğlum.
Ha? Kapı açılmıyor.
Oğlum sana ne oldu evlatçım? Anlat bana.
Otele mi giremeyeceğiz lan?
Ay oğlum ne oldu? Ne oldu? Korkutma beni. Hadi anlat, anlat anneciğine.
Anne, sen beni tuvalette mi doğurdun?
Ha. Tövbe estağfurullah. O nasıl laf öyle oğlum? Ne tuvaleti?
Tuvalette mi doğurdun anne? Niye ben bu kadar bahtsızım o zaman? <laughs>
Dur, dur.
Anne.
Öyle şey olur mu? Anlat bakayım bana, sakin ol. Sen böyle şeyler, küfürler etmezdin. İşin mi olmadı?
Ya işin ya.
Oğlum sen böyle şeyler yapmazdın. Bak korkutuyorsun annene, yapma. Bak anlat bakayım bana derdin oğlum. Bak gerçekten korktum. <laughs> Yapma evladım. Hadi bana anlat derdini. Ay ben ne yapayım? Bir suyun altına gir istersen ha. Ha güzel çocuğum, ben de bir kahve yapayım sana. Ha. Yavrum. Hadi gel benimle. Hadi. Hadi.
Yanımda ol ama, tamam.
Tabii yanındayım. Hiç bırakır mıyım ben seni? Hiç bırakır mıyım? Oğlum. Yavrum. Ah be güzel oğlum. Ah.
İki günlük kız için mi böyle dağıldın? Ha benim güzel oğlum. Ben sana dedim, buraların kızları kaprislidir dedim. İstekleri bitmez dedim. Ya şimdi Düzce'den bir haber salsaydık on tane aday olurdu. Beğenemedin ki birini.
Ne yaptım ki ben? Bir gün aldım. Bir de trafikle uğraşmasın, yürümesin, yorulmasın diye evine bırakayım, işine bırakayım dedim. Ne yaptım ki?
Anlamıyor oğlum, anlamıyor bunlar. Zamane. Sen niye üzüyorsun güzel kalbini be evlatçım? Ya bırak gitsin, yol açık olsun.
Gitmesin. Gitmesin anne. Gitmesin. Gitmesin.
Oğlum yüzüğü atmış dedin ya. Yani zorla yenilen aş ya karın ağrıtır ya baş. Bu kız bize göre değil evladım. Sen niye inat ediyorsun be çocuğum?
Seviyorum anne. Ne yapayım? Seviyorum işte. Sen niye anlamıyorsun ya? Ben zaten kafaya koydum. Alacağım ben bu kızı. Hem Ziya Baba da benimle beraber. İnşallah alacağım kızı yani.
Allah Allah. Ah. Nereden bulduk bu kızı da? Takıldım senin aklına uydum be oğlum. Kalktım geldim buralara. O Halil'i de Allah bildiği gibi yapsın.
Öyle kolay bitmez. Bitmeyecek. Bitmez.
Oğlum, Allah'ım yardım et bize. Yavrum, benim senden başka kimsem yok oğlum.